Olmuş oluyor. Burada Q harfi var. Ee, bazı harflerin bu et işaretiyle ulaşacağız. Bunu yazmazsak Mert diye bir muhtarımız olsun. Bu tuşa basacağım. Alt tuşuna basacağım. Basılı tutarken, değil mi?
Mahallemiz sakinlerinden.
Bilgisayar eğitimlerini tamamladınız. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz sizlere. Yeşilin başkenti sloganıyla her sertifika alan muhtarımız bir fidan e, dikecek. Evet, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Kayıttayım. Kitaplar paylaşırsak.
Yani ilçemize ve muhtarlarımıza çok faydalı oldu. Şimdi de sertifikalarımızı aldık.
Bilgisayar kursu çok verimli, çok başarılı. Bilmediğimiz konuları işlemiş olduk.
Kanal isteği yoğunlama.
Bilmemek değil bu işi, öğrenmemek ayıp. Daha güzel şeyler öğrenmek için katıldık. Bugün de sertifikamızı aldık.
Alo.